Adım Sinan Aydemir, Şırnak'tan katılıyorum. yirmi yaşındayım. Hayalim beden eğitimi öğretmenliği okumaktı. Şükürler olsun bu yıl çalıştım, çabaladım ve o bölümü kazandım. Kalabalık bir aileyiz. on dört kardeşim var. Kardeşlerimin çoğu kendi hayatını kurtarmak için Türkiye'nin farklı yerlerine göç etti. Bu evde en çok iki şey özleyeceğim. Bir babamın her gün beni arayıp hal hatır sormasını. İkincisi küçük kız kardeşim var evde, evin en küçüğü. Onu özleyeceğim. bir milyon lirayı kazanırsam eğer istiyorum ki bütün ailemi, bütün kardeşlerimi bir arada toplamak, beraber yaşamak istiyorum yani. Ben buraya tırla geldim, böyle tıra atlayıp otuz üç saat yol sürdüm. Evden çıktım, cebimde falan para yok. Bir de baktım babam karşıdan geliyor. Sana para lazım mı dedi. Lazım değil baba dedim ben. Yok dedi, gel dedi. Elini böyle cebine attı. Şuradan bir şey çıkmadı. Sonra elli beş lira parası vardı. Kendine beş lirayı aldı, elli lirayı bana verdi. Al dedi, sen kendine harçlık yaparsın. <laughs> on dört kardeşe bakmak gerçekten. Yani helal olsun diyorum ona ya. Yani elinden geldiğince bizi okutmak istiyor. Yani okusunlar çocuklarım okusun, rezillik çekmesin istiyordu. Hani benim babam kral ya. Ya bu yarışmayı ben kazanmaya geldim ya. Kendim için de o on dört kardeşim artık bir çatı altında toplanmasını istiyorum ya.